Merhaba arkadaşlar. Yenimin altıncı level hesabında gördüğünüz gibi en son bu kadar kupa yapmıştık. Hadi o zaman yapalım. yedinci arenaya çıkacağız. Aynen yedinci arena adam geldi. Tam iki bin kupa. Abi inşallah adamda elit barbar yoktur ya. Neyle başlayabiliriz ki arkadaşlar yani? Başlayalım slasher'la hadi. Slasher'a karşılık ne yapacak acaba arkadaşımız? Tesla attı. Tesla da güzeldir. De Tesla hayvan gibi vuruyor. Olsun canını azalttı ya Tesla. Hı. yedinci level Tesla var adamda ya. Gıcık oldum. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Vurdum. İşte bundan korkuyordum ben de ya. İşte arkadaşlar. Sorun bu. Sorun bu. Adamla bak ya. Gıcık gitti. Arkadaşlar biz bu el kesin yenildik. Kesin kesin kesin. Adamda elit barbar var. Görmüyor musunuz yani? Noob noob noob. Noob olsan. Hadi at iskelet ordusu ya. Tamam abi. Adamısın prens. Ya vurdurt lan. Arkadaşlar şöyle şöyle. Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Abi. Arkadaşlar bunları görmedim. İçeri annemlere sessiz olmalarını söylemeye gittiğim için görmedim. Prensimi vur. Ya arkadaşlar adam bizi aldı ki. Aldı aldı arkadaşlar. Baksanıza nasıl dalıyor hayvan gibi yani. Yenildik böyle ya. Uf. Hep bana böyle oluyorsunuz ya. E, adamda efsanevi var ki tabii yenileceğim yani. Efsanevi var yani. Efsanevi adı üstünde. Efsanevi adı üstünde. Ya bırak alayım ben de sana oraya vereyim bak. Bırak alsaydım ya.
Arkadaşlar alıyoruz mu? Alıyoruz mu? yirmi dokuz canla ya. İşte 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 acısı. Yeniden giriyoruz arkadaşlar. Bunu yeneceğim. Böyle yenirsem nı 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 nı. otuz kupa verirse tabii yani. Hmm. Tamam, vuramadı arkadaşlar. Vuramadı o bize. Güzel bir Uf, güzel bir combo yaptım yalnız arkadaşlar ya. Öyle bir güzel combo yaptık ki inanamıyorum yani. İnanamıyorum. Çarpmayı da bastık mı arkadaşlar? Arkadaşlar adam iskelet ordusu aynası varsa direkt onu basarım ben adama. Tomruk attı ya. En gıcık olduğum şey tomruk. Yenersek za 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 X'de. O adamlar iki taraftan sıkıyor tabi, alacak yani. Valkürüm de boldur benim. Valkürüm de boldur benim. Uh uh adamın bir kole gitti şu an zaten. Hiç sıkıntı yok, adamın bir kole gitti. Sıkıntısız gitti hem de yani. Vallahi Ali. Bundan sonra işimiz savunmak arkadaşlar zaten. Savunmaktan başka bir şey yapmasam yeter. Bas bas paraları Reyla. Arkadaşlar adam gene balon attı. En gıcık olduğum şey ya. Gene balon, gene balon ve gene balon ya. Abi. Aslında ben alamayacağım mı sanki? Bu yandan da alırım ben de. Kardeşim ben iki taş çekmişim burada. Neyin kafasısın yani ya? Kardeşim ben burada iki taş çakmışım. Sen orada bana hala bir taş çekmeyi çalışıyorsun ya. Aldım aldım arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Sıkıntısız bedavaya aldık. Ve hu ve hu ve hu ve.
Hatta üç taşa bıraksam bile alırdım yani. yirmi dokuz verdi, olamaz. Ya niye ben böyleyim ya? bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. Ya arkadaşlar gene yenildik. O abi beşinci level çıktı, çok süper. Süper süper süper. Bekle bu ne iskelet ordusunu atayım da. Bekle bekle iskelet ordusunu harcasın bir. Varsa tabii yani. Ne yapacak ona? Ne yapacak? Engellemedi, güzel güzel. Z X D X D X X D X Vala Za Za. Atayım ben bu şuradan var kürde. Ver hu ver hu ver hu ver. Karşıdan çıkacak lan, rakip maçtan ayrıldı yazısı. Böyle yeneriz, alırız da boruyu. Arkadaşlar kendim geçtim yeğenimin şeyinde. Ver hu ver hu ver hu ver. Bağlansana, neden bağlanmamış bu? Deste güzel ama harbiden ha. Ateş ruhları falan yani. Bir mahiri de yenelim arkadaşlar yani. Gelmişken. Abi <laughs> ben bunu kolayca yenerim lan. Oha! Bilelim. O abi adam büyük pek kattı. Benim hızlıca şeyi çıkarmam gerek. Çabuk. Minyonlar dolun. Minyon sürüsü dol. Minyon sürüsü dol. Minyon sürüsü dol. Arkadaşlar adam da bizim bir kuleyi götürürse yani. Gitti. Za X'de rakip maçtan ayrıldı. Ver hu ver hu ver hu ver. Herkes benden korkuyor işte. Ne ne ne. Herkes benden korkuyor işte. G G. G G.
G G G G G. Hı, hı, hı. Hı, hı, hı. Kaçıncısıyız abi klanın? Yani böyle yirmi dört olmuş ondan otuzdan. üç bine çıkanlar var herhalde zaten arkadaşlar. Aynen. Gi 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 yazdım adama. Elektro büyücüsü ve prenses ve üç slasher ve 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 mega kovuk ve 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 korumalar ve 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 Kara Prens ve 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 sıradan kraliyet devi. Buraya baktık. Ve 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 Elit barbarlar arkadaşlar. Birazdan video çekeceğim gene. Kendi klanımda yerim geçeceğim. Tabii ki yani. Yerim geçeceğim ya. Adam beni geçti bildiğin benim sayemde. Tabii ki benim sayemde. Evet arkadaşlar. Ha, bu videoyu çok beğendiyseniz yani yedinci arenaya geçtik. Yani yani yedinci arenaya geçtik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve takipte kalmak istiyorsanız abone, bütün videolarımı beğeniyorsanız abone olun. Takipte kalmak istiyorsanız da ve yani kesinlikle takipte kalmak istiyorsanız abone butonunun yanındaki butona basın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz ve hepinizi seviyorum. Bay bay.